Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere tek tek uğraşmadan pratik bir şekilde yapabileceğiniz nefis bir lokmalık çörek tarifi hazırladım. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Yoğurma kabına ilk olarak bir su bardağı ılık sütü alıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Yarım paket instant maya ve bir tatlı kaşığı şekeri ekleyerek güzelce karıştırıyorum. Yaş maya kullanacaksanız çeyrek paket kullanmanız yeterli olacak. Şeker eriyene kadar karıştırdıktan sonra yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Tarifim için bir adet yumurta kullanıyorum. Akını hamur ekliyorum. Sarısını üzerine sürmek için kenara alıyorum. Sıvı malzemeleri de ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi yavaş yavaş unumu ekliyorum. Tarifim için toplamda üç su bardağı un kullandım. Unun bir bölümünü ekledikten sonra bir çay kaşığı dolusu tuz ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Hamur toparlandıktan sonra en son içerisine tereyağı ekleyerek hamuru yoğuracağım. Oldukça yumuşak ve ele yapışan güzel bir hamur hazırlayalım. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun açıklama bölümüne ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Hamurum toparlanmaya başladı. Spatulayı içerisinden çıkartıyorum. En son içerisine iki yemek kaşığı dolusu tereyağı ekliyorum. Tereyağını hamura güzelce yedirebilmemiz için oda sıcaklığında olması çok önemli. Başlangıçta hamur elinize yapışabilir. Un eklemeden yoğurmaya devam edin lütfen. Sonrasında hamur kıvamını alacaktır. Yaklaşık üç dört dakika boyunca pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar hamurumu yoğuruyorum. Daha sonra mayalanması için yarım saat bekleteceğim.
Hamur yoğruldukça kıvamı çok daha güzel oldu. Şimdi üzerini hava almayacak şekilde kapatıyorum ve yarım saat mayalanması için bekletiyorum. Yarım saatin sonunda hamurum güzelce kabardı. Hamurun havasını aldıktan sonra toparlıyorum. Kenarlardan içeri doğru katlayarak yuvarlak bir form veriyorum. Ve de yuvarladığım hamuru fırın kağıdı serdiğim tezgaha alıyorum. Yoğurma kabını üzerine kapatarak on beş dakika bekletiyorum. on beş dakikanın sonunda hamurum tekrar kabardı ve mayalandı. Üzerine biraz un serperek elimle biraz açıyorum. Daha sonra merdane ile açarak inceltiyorum. Ortalama otuz beş santim çapına gelinceye kadar hamuru açıyorum. Her yerinin eşit incelikte olmasına lütfen özen gösterin. Yeteri kadar açtığım hamuru şimdi rulet yardımıyla kesiyorum. Hamuru başlangıçta sekiz eşit parçaya kestim. Ve de şimdi çöreğime son şeklini veriyorum. Tıpkı baklavada yaptığımız gibi yıldız formunu veriyoruz.
Videomun başında da söylediğim gibi tek tek uğraşmadan pratik bir şekilde yapabileceğiniz harika bir tarif. Çöreğin hamuru da gerçekten çok lezzetli oluyor. Bu tarifimi hem denemenizi hem de kaydetmenizi tavsiye ediyorum. Hamurumuza şekil verdikten sonra bir on dakika tepsi mayası için bekleteceğiz. Süre sonunda sıcak fırına koyarak pişireceğiz. Hamuruma şekil verdim. Şimdi fırın kağıdıyla birlikte tepsiye aktarıyorum. Daha sonra üzerine bir bez kapatarak on dakika tepsi mayası için bekletiyorum. on dakikanın sonunda hamurum güzelce kabardı. Üzerine sürmek için bir adet yumurta sarısını kenara ayırmıştım. Onu güzelce çırpıyorum ve fırça yardımıyla üzerine sürüyorum. Tamamına yumurta sarısını sürdükten sonra son olarak çiğ susam ve çörek otu serpiyorum. Ve de hazırladığım tepsiyi önceden ısıttığım yüz seksen derecelik altı üst fanlı yere koyarak pişiriyorum. otuz dakikanın sonunda pişen çöreğimi fırından çıkartıyorum. Üzerine bir bez kapatarak bir iki dakika dinlendiriyorum. İlk sıcaklığı giden çöreğimiz artık hazır. Gördüğünüz gibi piştikten sonra da şeklini korudu. Tarifim tam ölçü ve garanti bir tariftir. Her tarifimde olduğu gibi bu tarifimi de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir çörek tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen.
O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.